Everybody in Rick's car!
No, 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 Morty, wait!
Having a bit of trouble with your car, Sanchez?
They want you to say wubba lubba dub dub at the end, but, but screw that, right?
Yeah, we're not whores.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz geçtiğimiz günlerde yayınladığım Rick and Morty videosundan sonra bazı insanlar özellikle Rick and Morty hakkında daha fazla bilgi edinmek için bana belli başlı sorular soruyordu. Ve özellikle bunlardan bir tanesi de Rick and Morty'nin yedinci sezonu gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Öncelikli olarak belki birçok insan bunu neden sorduğunu anlamayabilirler. Fakat Rick and Morty'nin aslında yedinci sezonu tehlikede gibi bir şey arkadaşlar. Ve ben bu video içerisinde Rick and Morty'nin neden aslında yedinci sezonun geç gelebileceğini ve aynı zamanda olan son zamanlarda olan şeylerden ve aynı şekilde kimin kovulduğundan bahsedeceğim. Belki çoğunuz biliyor olabilir fakat bazılarınız yeni de öğrenecek. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Rick and Morty benim kendi düşünceme göre şu anda animasyon veya çizgi filmler açısından en fazla bizleri doyuran ve özellikle on bölüm ile bayağı zevk almamızı sağlayan bir seri olarak geçiyor. Şu ana kadar çıkmış zaten tüm animasyonlara bakarsanız her biri uzun soluklu değil fakat diğerleri de bize uygun değil. Mesela ben her ne kadar Family Guy olsun, Simpsonlar olsun sevsem bile onlar aslında komedi üzerinden ilerlediği için her bölümleri birbirinden bağımsız ve ciddiyeti çok az oluyor. Fakat Rick and Morty'yi izlediğim zaman her ne kadar bağımsız birçok farklı bölüm izlesem bile sonuç olarak ortak bir hikaye ilerliyor ve toplam altı sezon ile bu hikayeyi bizlere güzel bir şekilde sundular. Ama şimdi Rick and Morty'nin yedinci sezonu tehlikede ve bunun nasıl olduğunu gelin beraber bu video içerisinde konuşalım. Bildiğiniz gibi Rick and Morty'nin seslendirme kadrosunda tek bir adamın iki karakteri seslendirdiğini biliyoruz. Özellikle zaten ben bunu çok fazla seviyorum çünkü Rick and Morty'nin Türkçe dublajında da aynı mantığı işliyorlar ve tek bir oyuncu, tek bir seslendirmen direkt iki karakteri aynı anda seslendiriyor. Bunun nasıl olduğunu anlamak için kısa bir özet geçelim. Örnek vermek gerekirse Justin Roiland aslında bizim bildiğimiz Rick ve aynı zamanda Morty'nin seslendirmeni olarak geçmekte. Kendisi iyi bir seslendirmen olmasının yanı sıra gerçekten iki karakteri çok iyi seslendiriyordu ve ben bu adam yani Justin Roiland'ın sesini bayağı beğeniyordum. Fakat dostlar kötü bir haberimiz var, o da tabii ki bu adam kovuldu. Evet, muhtemelen birçoğunuz oğlum bu nasıl oluyor falan diyebilir ama bu adam yapmış olduğu bir suçtan dolayı kovuldu ve bu suç gerçekten bayağı ciddi bir şey. Çünkü aslında yaşıtı olmayan insanları bir nevi olsun taciz ettiği ve aynı zamanda birçok yönden çok fazla saçma hareket yaptığı, o kadar çok sebep varmış ki ve bu adamın şu anda kovulması birçok Rick and Morty hayranı üzse bile aslında ben kendi şahsi düşünceme gelecek olsam ben doğru bulduğum bir karar. Her ne kadar şu anda işin gerçeğini tam bilmesek bile sonuç olarak dizi resmi sayfasından bile bu adamla yollarını ayrıldıklarını bir nevi de olsun söyledi. Yani biz her ne kadar şunu söylesek de ya abicim her söylenen söze niye inanıp adamı kovuyorlar desek bile aslında bu adamın birçok insanı taciz ettiğini ve aynı zamanda yaptığı şeylerin suç olduğunu ve aynı şekilde şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum ki dizinin birçok sezonu hazırlanırken de adam hiç kendini vermiyormuş. Özellikle seslendirmen olsun ve benzeri şeyler olsun, hatta bir ara kendi evinde bile kafasına göre seslendirmenlik yapıyormuş.
Yani kısacası bu adam Rick and Morty ekibine illallah ettirmiş ve bir noktadan sonra artık dizi çalışanları da onunla çalışmak istemediği için işin sonunda da adam kovulmuş. Şimdi bu neden Rick and Morty'nin gelecek sezonlarını ve hatta Rick and Morty'nin yedinci sezonu tehlikeye atıyor diye soracak olursanız hemen size anlatalım. Rick and Morty'nin resmi hesabında yollarının ayrılmasından sonra herkes Justin Roiland'in terk etmesiyle beraber işte bu adam giderse seri mahvolur, hiçbir şekilde kimse izlemez mantığıyla söylese bile aslında bu hatalı dostlar. Çünkü Rick and Morty'nin seslendirmeni her ne kadar bu adam olsa da şu anda internet üzerinden birçok insan rahatlıkla Rick ve Morty'yi seslendirebiliyor ve olası farklı farklı seslendirmenler ile çalışabilirler. Yani bu adamın sesini çok iyi kopyaladıkları için istese şu anda Adult Swim birçok farklı insan ile karşılaştırıp hangisini kullanacağını hesaplayabilirler. Yani anlayacağınız Rick and Morty'nin yedinci sezonu tehlikede olmasının ana sebebi sadece seslendirmenin değişmesi olduğunu düşünenler var. Fakat bu tam anlamıyla saçmalık arkadaşlar. Muhtemelen yeni seslendirmen Rick and Morty'nin önceki sesiyle neredeyse aynı olacak ve zaten bunun olması pek de şaşırtıcı olmaz. Çünkü serinin en iyi yanı zaten bu karakterlerin sesi diyebiliriz. Fakat bunu ise Rick and Morty'nin yedinci sezon fragmanı gelince ve seslendirmenin nasıl olduğunu görünce anlayacağımızı düşünüyorum. Ve bugün sizlere bu haberi vermek istedim. Bir nevi de olsun bu bilgiyi edinmenizi istedim. Artık bunu da Rick and Morty'nin yeni sezonunda öğreneceğiz. Evet dostlar, bugün bahsedeceklerim bunlardı. Bugün Rick and Morty'nin seslendirme durumunu, diziden ayrılan ve bir nevi de olsun kovulan kişinin kim olduğunu ve Rick and Morty'nin yedinci sezon gerçekten tehlikede mi yoksa değil mi, bu konulara bahsetmek istedim. Gerçekten sevdiğim bir dizi. Umarım yedinci sezon güzel olur ve uzun zaman sonra güzel bir şeyler izleriz diye düşünüyorum. Çünkü ben de gerçekten bayağıdır sevdiğim bir yapım olduğunu söylemek isterim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Everybody in Rick's car! No, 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 Morty, wait!
Having a bit of trouble with your car, Sanchez?
Not they want you to say wubba lubba dub dub at the end, but but screw that, right? Yeah, we're not whores.